Mavi takım önde. Kazanıyor. Kırmızı takım skorda öne geçti.
Kurt vuruşu.
Mavi takım skorda öne geçti. Büyük kurt. Kral öldü.
Kurt vuruşu.
Yaşasın yeni kral. İkili combo.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Üçlü combo. Süper kurt. Kral öldü.
Kurt vuruşu.
Yaşasın yeni kral. Dörtlü combo. Kan kurdu. Kurt vuruşu. Beşli combo. Canavar kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Ölüm kurdu. Mavi takım önde.
Kurt vuruşu.
Kazanıyor.
Sinsi atak.
Uzman kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo. Mükemmel kurt. Kurt vuruşu. Üçlü combo. Kurt vuruşu. Dörtlü combo. Kral, kral benim.
Kurt.
Kurt vuruşu. Beşli combo. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kral, kral benim. Mavi takım önde.
Kurt vuruşu.
Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. Görev tamam. Kazandık.